Selam. Size komik bir şey anlatayım. Gülün biraz. Mükemmel ilişki. Ee, iki tane özgür ruh bulduğun, birbirini buldu mu olay bitmiştir. Neyi neden istediğini bilen iki insan birbirini buldu mu, yani huzur, denge ve problemsiz var olmak isteyen bu iki insan birbirini buldu mu olay bitmiştir. Özgür, ikisi de bağımsız. Birbirlerine mecbur değil. İstedikleri için birlikteler. Sistemin dayatmaları yok. O kendini diğerinden daha üstün görmek yok. Egolar kasılmıyor. Biri diğerini suistimal etmek istemiyor. İşine yaradığı gibi mal gibi kullanmak istemiyor. Bir önem verdikleri para değil, şekil değil, ünvan değil, tip değil, o değil, bu değil. Sadece huzur, denge ve problemsiz var olmak istiyorlar ikisi de. Ve bu uğurda birlikte hareket ediyorlar. Al sana mükemmel ilişki işte. O saçma sapan gerekçeler yok sistemin dayattığı. O işte ben işte çıkar odaklı e, araç olarak kullanılan cinsellikler yok. Diğerlerine e, işte benim ben ben şöyle işte e, saygı, e, sevgi hepsinin satılıkmış gibi olmak yok. İstedikleri için birlikteler. Ve tabii ki konfor zonundan çıkmaları lazım. Orada kalırlarsa çünkü bu mümkün değil. Orada kaldıkları sürece bu imkansız. Etrafınızda ne istediğini bilmeyen, dolayısıyla negatif enerji yayan insanlar oldu mu, sizin orada huzur bulmanız imkansız. Yok öyle bir dünya. Ve işinize bakıyorsunuz. İşiniz ne? Yaşamak. O şekil yapacağım, o öteki daha çok isteyeceğim, o bilmem e, ego, e, ben özelim, ne ben daha akıllıyım. Kullanmak, suistimal etmek yok. İkisi birlikte çalıştığı tek konu var. Ben huzurlu, dengeli, birlikte bu hayatı nasıl kotarırız, nasıl yaşarız, dingin bir şekilde bunun için mücadele ediyor. Nasıl? Böyle bir ilişki mümkün mü sizce? Her şeyi birlikte yapıyorlar ha. Yemeği de birlikte yapıyorlar, temizliği de birlikte yapıyorlar. Her ne yapmaları gerekiyorsa birlikte yapıyorlar. Ondan sonra birlikte ense. Hayal güçleri de sonsuz olduğu için bir sürü yeni şey çıkarıyorlar ortaya. Eğlenceli kılacaklar çünkü hayatlarını. Eğlenmek istiyor insan aslında. Tabii sizin sistemde eğlenceden bahsettiğiniz şey değil. Doğadayken bir sürü şey yapılabilir. Bir sürü şahane şey yapılabilir. Ee, bir sistem kafasına şimdi bunu anlatmak zor ama. <laughs> E, neyse işte. Bir yerlere gidip giyinip takışıp takıştırıp şekil yapıp bir taraflarına söven sokulmuş gibi ortalarda acaba nasıl duruyorum, nasıl konuşuyorum falan değil lan. İkisi de rahat, relax. Hiç kimse hiçbir şey kanıtlamak zorunda değiller. İyi hissediyorlar. Birbirlerine iyi hissettiriyorlar. Bir ilişki bu. Ve bunun için uğraşıyorlar ikisi de. Mümkün mü sizce? Hı?